Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar, sizlere Ağustos ayının genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Bu ay burcunuzun yönetici gezegeni Jüpiter retro hareketteydi, bildiğiniz gibi Balık burcundaydı ve şu anda Kova burcuna geçiş yaptı. Sizin iletişimi, haberleşmeyi, ulaşımı, kısa gezileri, kardeşleri, yakın çevre ilişkileri ve onlarla kurduğunuz iletişimi sembolize eden alanda. Ve bu alanda 22 Ağustos'ta bir de dolunay meydana gelecek. Dolayısıyla hakikaten bu ay oldukça zihinsel olabilirsiniz. Özellikle Mart, Nisan, Mayıs aylarında el attığınız bir konu olabilir. Bu bir eğitsel durum olabilir, işle ilgili bir proje olabilir, web siteleri veya tasarımla ilgili bir iş olabilir. Bununla ilgili yarım kalmış işleri tamamlamak üzere bu dolunay size nihai kararı aldıracaktır. Kardeşler ve yakın çevreyle bir arada olmak, geziler yapmak mümkün. Satış, pazarlama, web siteleriyle ilgili işler, taşınmak veya yer değiştirmekle ilgili bir temanız varsa bu ay bunu gerçekleştirebileceğiniz bir fırsatınız olacaktır. Bu ay gezegenlerin çoğu Başak Burcu'nda toplaşıyor. Venüs 16 Ağustos'a kadar Başak'ta, Merkür 12 Ağustos'tan sonra Başak Burcu'nda, Mars bu ay tüm ay Başak Burcu'nda geçişini sürdürecek. Dolayısıyla iş ve kariyer konularının oldukça ön planda olduğu, işle ilgili kararlar alabileceğiniz bir dönem içerisindesiniz. Yeni iş başvurularınız olabilir veya hali hazırda başvuru yaptığınız işlerden sonuç alabileceğiniz bir döneme işaret ediyor. Daha verimli olabileceğiniz, daha kalbinize yakın bir iş planı veya projesiyle ilgili bu dönem size fırsatlar sunacak. Venüs güzellik ve para gezegeni 16 Ağustos'tan sonra yöneticisi olacağı Terazi burcuna geçiş yapacak. Ve bu geçişle birlikte sizin sosyal alanınızda yer alacak arkadaşlıkları, grup faaliyetlerini, ekip çalışmalarını ön plana çıkaracak ve sizi sosyal kılacak. Yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Arkadaşlarınızla daha ılıman, eğlenceli, barışçıl, denge bulacağınız bir görünüm sergileyecek. İş projeleriniz belki gelecekle ilgili, belki insanları, arkadaşları, kadınları, güzelliği, estetiği, edebiyatı veya sanatı ortaya koyabilecek, kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz bir çalışma için sizi destekliyor olacak. Sevgili teraziler, bu dönemde 8 Ağustos'ta gerçekleşecek olan yeni ay, Aslan Burcu'ndaki yeni ay sizler için uzakları, yabancıları, basını, yayını, sinema ve televizyonu, yabancı dilleri, yabancıları ve uzakları sembolize eden alanda olacak ve burcunuza çok güzel destek veriyor olacak bu yeni ay. Dolayısıyla hakikaten Felsefelere, kültürlere, eğitimlere, kendinizi sosyal mecrada, sosyal medyada ortaya koyabileceğiniz çalışmalara imza atabileceğiniz bir dönem. Basın, yayın, kitaplar, baskılı işlerle ilgili çalışmalarınız varsa bu dönemde harekete geçirebilir, adım atabilir ve başarı kazanmak için çok büyük bir fırsatınız olduğunu bilerek bu çalışmaları yapabilirsiniz. Hepinize mutlu bir ay diliyorum sevgilerimle.